Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle galeta unlu patatesli muska börek yapıyoruz. İlk olarak sosumuzu yapmakla başlayalım. 1 adet yumurta, 1 su bardağı süt, yarım şişe maden suyu, biraz sıvı yağ ekliyoruz, 1 kaşık kadar. Bunları güzelce çırpalım. Sosumuzu hazırladıktan sonra şimdi bir adet yufkamızı tezgahımıza alalım. Hazırladığımız sosu yufkanın her yerine gelecek şekilde yufkamızın üzerine sürelim. Sosumuzu sürdükten sonra yufkamızı şimdi 4 santim kalınlığında keselim. Şeritler halinde. Sonra da tam ortasından kesiyoruz. Şimdi önceden hazırladığım patatesli iç harcımı koymaya başlayabilirim. Patatesli harcımı koyduktan sonra güzel bir şekilde muska şeklini vereceğiz. Aynı işlemi bütün yufkalarımda yapıyorum. Yani biraz zorlanabilirsiniz şekil verirken ama birkaç defa yaptıktan sonra eliniz alışıyor. Bütün yufkalarımıza muska şeklini verdikten sonra kalan sosumuzu yufkayı ıslatmak için kullanıyoruz. İlk olarak yufkamızı sosumuza batırıp sonra da galeta unuyla buluyoruz güzelce her yerine gelecek şekilde. Aynı işlemi bütün böreklerimize uyguluyoruz.
Bu şekilde yağlı kağıt serili tepsimize böreklerimi dizdikten sonra 200 derecede önceden ısıttığımız fırına böreklerimizi veriyoruz. Ortalama yarım saat içinde bütün böreklerimiz kızaracak. Böreklerimiz yarım saat içinde pişti. Şimdi fırından çıkartıyoruz. Böreklerimizin son görüntüsü bu şekilde. Böreklerimiz gerçekten çok lezzetli oldu. İsterseniz siz muska şeklini verip fazla yapıp dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Çıkardıktan sonra sosa bulayıp galeta ununa bulayıp fırına verebilirsiniz. Muska böreklerimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederiz.